Nyam, nyam, nyam. Piş, piş.
Kerem komiser kalkmalısın. Kalk.
Yok, ben 5 dakika daha uyuyacağım. Piş.
Hayır hayır. Aslı polisler de fark ettin mi?
Aslı polis mi? Yanımda yatıyor işte, bak burada Aslı polis. Piş.
Ya hayır, mal mısın? Yanında falan yok. Bak etrafına. Karını kaçırdılar, karını.
Ne, karım mı? Karım şurada ya benim. Şu füze benim karım artık. Piş.
Ya hayır, uyan uyan.
Aa, yeter be, ne vurup duruyorsun Sıla? Ne istiyorsun?
Aslı polisi kaçırdılar, haberin yok mu?
Ha? Aslı polis mi? Aslı polis benim karım. Dur bakayım. Acaba küvette falan duş mu alıyor? Bakayım şöyle.
Ya hayır.
Hayır, burası da boş. Ya Sıla, sen mi kaçırdın Aslı polisi?
Hayır. Senin kardeşin kaçırmış. Senin tabii hiçbir şeyden haberin yok. Öyle uyuyorsun.
Hayır, Kemal'im yapmaz, kardeşim yapmaz. Karım nerede lan benim? Karım nerede benim? Karım nerede? Hayır.
Ya kaçırdı işte, kaçırdı, kaçırdı.
Nereye kaçırdı be?
Bilmiyorum ki, onu senin bulman lazım.
Yani senin haberin var kaçırıldığından ama nerede olduğunu bilmiyorsun, öyle mi?
Evet, çünkü sabah uyandığımda camdan bakarken Kemal'in karınla gittiğini gördüm.
Yani şey mi dedin? Sabah uyandım, bilgisayarımı açtım, bir de ne göreyim, 1 milyon kere LOL time mı dedin?
<laughs> Hayır, hayır.
Ya kızım ne tarafa gitti söyle ya, ona göre takip edelim, şu balkondan söyle bakayım.
Dur bakalım. Aa, aa vurma!
Çık çık.
<laughs> Ya.
<laughs> Seni aşağı atmaya çalıştım da senin uçma yeteneğin olduğu için atılmadın aşağı.
Çünkü eziksiz.
Aa, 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 aa!
Ya ezik misin ya, kalk.
Kardeş. Ezildim ben burada. Ben küstüm, şuradaki lalelerden koklayacağım.
Ya kalk.
Bu senin...
Orası şeyin canavarı. Ay canavar diyorum. Karabaş'ın mezarı orası.
Olamaz, Karabaş'ın mezarına yatmışım. Çabuk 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 buraya gel. Karabaş'ın mezarından kaçmamız lazım.
Tamam geliyorum.
Ruhu bizi kovalayacak çünkü.
Tamam.
Şey desene.
Hadi gidelim hadi.
Sıla şey desene. Anamın ruhunu ortaya koyuyorum desene.
Minecraft parodilerinin yeni oyunu sonunda çıktı. Hem de istediğin Minecraft parodileri karakterini seçip oynayabilirsin. Bu oyunda kendi şehrini kurup geliştirerek para kazanman gerekli. En yüksek seviyeye ulaştığında büyük ödüller var. Zombilere ve diğer canavarlara karşı şehrini savunmayı sakın unutma. Çeşitli bitkiler ve ağaçlar yetiştir ve büyüt. Şehir merkezine gidip daha fazla alışveriş yap. Hadi sen de aramıza katıl. Zengin Fakir Oyunu 3 şimdi Google Play Store'da. Zengin Fakir Oyunu 3'ü videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsin.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Bundan sonra sen şeysin yani. Anası olmayan bir sihirbazsın.
<laughs> Hayır olamaz.
Gel şimdi bakalım Kemal neler yapmış burada. Baksana şeker diyarına kaçırmış. Buradaki iğrenç beyaz sıvıdan anlayabiliyoruz yani Kemal'in olduğunu bu kişinin.
Olabilir. Kokuyor zaten değil mi?
Olabilir olabilir. Bana sana bize bir şey olabilir mi?
Ya senin karın kaçırılmış, sen hala böyle şaklabanlık yapıyorsun.
Kekolizer mı yapıyorum? Ha.
Aynen öyle.
Hadi bakalım gel. Aldın mı silah?
Hadi geliyorum. Al, benim asam var.
Ha, doğru, asan var senin. O kocaman asan var senin, doğru. Aha, şeker diyarına her girişimde buradaki şekerleri yalamak istiyorum ya. Kendimi zor tutuyorum Sıla.
Hayır ya, yapma öyle şeyler. İğrenç. Ya öf.
Nam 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 nam. Yedim.
<laughs> Ay, afiyet olsun.
Afiyet bal sugar mı olsun? Sugar şeker demek yani.
Şurada ne yazıyor?
Olamaz, çok tehlikeli yazıyor Sıla. Benim karım tehlikelerin arasında duruyor, bekliyor şu anda. Ne yapacağız?
Evet, o yüzden hemen kurtarmamız lazım onu.
Evet hadi gel gidelim. Bakalım. Aha baksana orada bir sürü salak 3D mafya var. Bunlar kesin Kemal'in adamı.
Olamaz, olamaz. Hepsi üçte bir de.
Şunlara Ice Spice püskürt çabuk.
<laughs> Yapıyorum, yapıyorum.
Selda Bağcan püskürt şunlara biraz. Vur şunlara.
<laughs>
Vur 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 vur. Hadi yeterince Selda Bağcan püskürtmüyorsun. Bak izliyorum buradan seni.
Heh.
Heh.
Ya püskürtüyorum Allah Allah. Bizim de bir gücümüzün şeyi var herhalde.
Sınırı mı var?
Evet.
Sınırsız güce tek sahip olan kişi Allah Celle Celaluhu mu?
Evet, aynen öyle. Allah bir ve tektir.
Allah CC mi yani?
Evet.
CC yani. Neyse.
<laughs>
9 artı 2 kaç eder diye soruyor. Arkadaşlar lütfen yorumlarda bu sorunun cevabını yazın. Yoksa biz mahvoluruz, eziliriz, biteriz. Yanımdaki ilkokullu çocuğun matematik dersinden 0 aldığını biliyor muydunuz? Değil mi Sıla?
Bilmiyorlardı. Şu an öğrendiler.
Matematikten Sıla 0 aldı arkadaşlar. O yüzden lütfen bize yardım edin. 9 artı 2'nin cevabını yorumlarda yazın ki biz de şu sandığı açabilelim, değil mi Sıla?
Evet ya, lütfen yazın arkadaşlar, benim matematiğim çok kötü.
Çok kötü değil, berbat, 0 direkt.
Ya öf, tamam öyle deme. İzleyicilerimiz yazdıysa bak be.
Bakalım 9 artı 2 11 yazanlar, bakalım 11 mi? Aha da tamamdır, anahtarımızı bulduk, görüyor musun?
Evet görüyorum. Şimdi o anahtarı nereye şey yapacağız acaba?
Evet Recep, gerçekten de öyle. Hadi gel gidelim.
<laughs>
Gel gidelim. Aha buradaki kapı var bir tane.
Uuu, burada bir kapı.
Hem de kendi Kane kapısı. Bak böyle buradaki naneli şekerin içine gireceğiz şimdi. Allahu Ekber.
Aa, evet hadi girelim bakalım.
Aa!
Aa, lan nereye geldik?
Bu ne lan böyle? Cennete mi geldik ne böyle? Aa!
<laughs> Nereye götürüyor bizi?
Aa!
Aa!
Aha
Ya.
Neymiş la burası böyle?
Ya hayır Mustafa.
Şuna bak la.
Bir sürü mafya var.
Bu mafyalar keriz herhalde. Kendini falan yakıyorlar. Şunlara biraz Selda Bağcan fırlat. Ice Spice. A.
<laughs> Bekle bekle.
Vur şuna da, şuna da. Bana sakın fırlatma bak. Ben direkt ölürüm. Yanarım. Yanarım. Tutuşur yanarım.
Tamam ya, fırlatmamaya çalışıyorum.
Tamam. Böyle. Şuradan da uzaktakileri de vuralım. Şöyle tarayalım. Olamaz ya, ben kader mahkumu olacağım herhalde bu kadar fazla insanı mahvettikten sonra. Aa!
Dur bekle.
Yandım biraz ben.
İyi misin?
Ben ateşin içine girdim yanlışlıkla.
Allah. Ya sen karşıya nasıl geçeceksin?
Karşı yakaya nasıl geçeceğim bilmiyorum. Vapur var mı ki burada ya?
Yok yok, öyle değil.
Baksana oradaki kurabiye pislik tükürmüş, ağzından kusmuk atıyor yani. Onun içine girince de canım yanıyor.
Lavlı kusmuk atıyor galiba.
Evet. Love bombik atıyor oraya. Sonra da hayalet atacak. Ondan sonra da gaz yağlayacak burayı.
Galiba öyle. De karşıya nasıl geçeceksin?
Allahu Ekber! Türk atlayışı.
<laughs>
Türk atlayışıyla geçilir. Alın lan. Kader mahkumları alın.
Ulan gidin lan buradan.
Benim dediğim şeye bak, senin dediğin şeye bak. Sen yani bu iş için olmamışsın sen yani.
Ya ne desem iyi olurdu peki?
Eziksin sen. Aha, sümükle mahvettim onu.
Patladı.
Gel şimdi yanıma. Bizi buradan, bak buradaki platformu kullanarak bizi yukarı doğru çıkartacaksın, tamam mı Sıla?
Hayır, geliyorum. Dur, odaklanmam lazım. Odaklanmam lazım.
<laughs> Odaklanarak osurdun mu sen şimdi?
<laughs> Ya çok kötü birisi. Ay sen de ses ağzınla yaptın.
Ya senin popondan çıktı osurak sesi. Leş gibi kokuyor.
Ya, ay ya,
Hadi sese öyle dedik. Kokuya ne yapacağız?
ya sus ya, öyle bir şey yok.
Büyülü gücünle çiçekli koku yapsana sen osurağını.
Ya sus. Neyse bak burada kocaman bir pasta var.
Olamaz, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler, gel girelim buraya. Ha Kemal abi.
<laughs> Kemal'den 3 katı olmuş.
Oğlum ne yediyse artık. Aga bey, aga bey ne olur yapma böyle şeyler aga bey. Alo baksana bana bir. Lan hayır, beni dövmeye geliyor.
Aa, aa!
Vur şuna.
Sana vuruyor.
Olamaz olamaz olamaz.
Bekle.
Gelme lan gelme.
Onu durdurmaya çalışıyorum.
Pislik Kemal, ben sana güvenmiştim. Sen neden beni böyle yaptın?
Aa,
Heh tamam.
aa, öldü.
Tamamdır, öldü. Onu daha yakacaktım var ya, eğer benden korkmasaydı böyle alev püskürtecektim ona bir de.
<laughs> Hay maşallah.
Bakalım. Aa, burada da bir sürü şalterimiz varmış. Süper.
Ne işe yarayacak ki? Aslı nerede?
Aslı polisi bununla kurtaracağız ama şimdilik arkadaşlar bir sonraki bölüme kaldı Aslı polisi kurtarma işi. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.